Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Mayıs ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın. kırk T L'ye soru yok. Evet efendim, bir tek bende var sevgili arkadaşlarım. kırk T L'yi yatırıyorsun, kafanı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsun. Hemen bana WhatsApp'tan yazın efendim. Bu fırsat kaçmaz. Kafasında tek sorusu olanlar efendim. Tarot'tan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın. Detaylı bir şekilde sorunun cevabını tarottan alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili ikizler burçları, hava grupları. Evet sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, üç tane nazar var üstünde. üç, üç, üç tane nazar var üstünde. Nazarın biri gitmeden diğeri gelmiş, diğeri gitmeden diğeri gelmiş efendim. Okunmuşlu su için o negatif elektriği bayağı bir sıkıntıya sokmuş sizi. Bayağı bir karanlık çıkmış bir vaziyette efendim. Okunmuşlu su için o negatif elektriği atın üstünüzden, nazar duası yapın kendinize, hanenize de yapın efendim. Haneye de değmiş, aynı şekliyle işinize değmiş. Her türlü nazarı çekmişsiniz üstünüze efendim sevgili ikizler burçları. Dağ gibi sıkıntısı olan ikizler burçları var. Diplerde kalmışlar resmen, ellerinden tutan yok efendim. Karanlığı, güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar resmen. Güneş öncesi karanlığı yaşayan efendim ikizler burçları var. Fazla da bir şekil görmüyorum efendim. Bütün karanlık bir vaziyette çıkmış. Mayıs ayınız biraz sıkıntılı geçebilir bazı ikizler burçlarının. Efendim harflere bakalım. L'ler, P'ler biraz sıkıntılı geçecek efendim. İ'ler sıkıntılı geçecek, L'ler sıkıntılı geçecek efendim. İkizler burcundan biraz sıkıntılı geçecek. Yollarınız Zigzaglı bir şekilde çıkmış, tam düz istikamet çıkmamış, inişli çıkışlı çıkmış. Biraz sağlık enerjiniz de inişli çıkışlı çıkmış sevgili ikizler. Biraz sabırlı olmanız lazım efendim. Adında Y harfi olanlar, adında Y harfi olanlar siz zirve yapacaksınız. Siz feraha doğru gideceksiniz efendim. Sizi kıstırmak isteyen, ne bileyim sizinle rastlamak isteyen, baş başa kalmak isteyenler var sevgili ikizler. Sizinle baş başa kalmak isteyenler var sevgili ikizler. Efendim burçları, ay burcu, yükselenleri akrep görülüyor açıkçası. Sizinle baş başa kalmak isteyenler var. Baş başa olacaksınız. Bazılarınız baş başa olacak. Evet, karşı tarafla buluşmalarınız var efendim. T'ler, U'lar, L'ler zirve yapacaksınız. Dev balığınız çıkmış resmen. Zirve yapacaksınız, şans yapacaksınız. Belki yurt dışına taşınabilirsiniz efendim. Ev taşımak isteyenler biraz sıkıntı içindeler ikizlerden. Evet efendim. Alacağını alamayabilirler. Borç içinde olan ikizler burçları var, biraz sıkıntı içindeler. Sizin sevgili ikizler Mayıs ayını atlatmanız lazım efendim. Mayıs ayı birazcık, bazen hepinize söylemiyorum tabii ki, biraz sıkıntılı geçebilir efendim. Biraz sıkıntılı geçebilir. Hedeflerimize ulaşmakta zorlanabiliriz. İsteklerimize kavuşmakta biraz zorlanabiliriz. Birazcık sıkıntılı geçecek. Yüzde elli, yüzde elli. Yüzde elli şansınız var. Yüzde elli şanssız gibi duruyorsunuz ama yine de fena değil. O kara bulutları üstünüzden atmanız lazım. Şanslı olan ikizler de var efendim. Şanslı olan, hane içerisinde dağ gibi sıkıntısı olan ikizler var. Dağ gibi anlaşamıyorlar. Eşleriyle anlaşamıyorlar. Aile büyükleriyle anlaşamıyorlar. Efendim sıkıntı gitmek istemiyor resmen. İnatlaşıyorlar. Sıkıntınız gitmek istemiyor ama yine de bir yeşerme var. Adında E harfi olanlar, K harfi olanlar feraha ereceksiniz. Sıkıntılardan uzaklaşacaksınız. Hanenin dışına çıkacaksınız resmen. Taşınmalarınız da çıkmış aslında, bazı ikizler evden gitmek istiyorlar. Evden gitmek isteyen ikizler var efendim ama gideceksiniz. Bir ayağı da evde resmen, bir ayağı dışarıda. Adında T harfi, Y harfi, H harfi olanlar gidiyorsunuz efendim. Evden gideceksiniz. Bakalım Mayıs ayı içerisinde İsteğiniz gerçekleşecek mi? Evet efendim, hızlıca ilerledi, hızlıca ilerledi. Sevgili ikizler burçları isteklerinin peşini bırakmıyorlar efendim. İsteğime kavuşmak için diyorlar, ben çabalarım, ben peşini bırakmam diyorlar. Bırakmayacaksınız da bir şekilde inişli çıkışlı vesaireli hedeflerinize ulaşacaksınız sevgili ikizler burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru kırk T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. kırk T L'yi yatırıyorsun. Kafanı kurcalayan tek sorudan kurtuluyorsun. Detaylı şekilde alacaksın cevabını sevgili ikizler burçları. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.